Japon yapıştırıcısı lekesi nasıl çıkar onu göstereceğim uygulamalı olarak. Buraya Japon yapıştırıcımızı döktük. Kurumasını bekledik, kuruttuk. Şu an sertleşti. Asetonumuzu alıyoruz. Bu bölgeye döküyoruz arkadaşlar. Japon yapıştırıcısı olan bölgeye döktük. Jelatin. Ve bir paket lastiğiyle bunu bu şekilde sardık. Biraz beklemeye bırakıyoruz. Buraya tuz döküyoruz. Şimdi çitiliyoruz. Buradaki bu sertlik zaten kayboldu. Şu an gözüküyor mu? Çok az bir gölgesi kalmış olabilir ama genel olarak şöyle sonuç alabilirsiniz arkadaşlar. Japon yapıştırıcısını çıkartmak için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Takip etmeyi ve beğenmeyi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.